Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Microsoft Copilot nedir, nasıl kullanabiliriz ve nasıl masaüstü kısa yol oluşturabiliriz, bunları sırasıyla göstereceğim. Microsoft Copilot'u kullanabilmemiz için bilgisayarımızda 23H2 sürümünün yüklü olması gerekir. Microsoft Copilot nedir? Microsoft programlar ve işletim sistemlerinde kullanılabilen yapay zeka tabanlı bir yardımcı asistanıdır. Copilot uygulamalarına bağlı olarak çeşitli görevleri yerine getirir. İnternet tarayıcısında ChatGPT'ye benzer şekilde çalışır. Copilot kullanıcıların yazdığı metni tamamlayabilir, kod yazabilir, çeviri yapabilir, soruları yanıtlayabilir. Daha pek çok farklı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Öncelik olarak masa üstüne kısa yol nasıl oluşturabiliriz, daha sonra nasıl kullanabiliriz sırasıyla göstereceğim. Masa üstüne kısa yol oluşturmak için masa üstünde sağ tıklayın, yeni kısa yol diyelim ve şu komutu yazalım. Bu yazacağım komutu videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Komutumuzun yazılış şekli bu şekilde. Hemen kısaca açıklayalım. Microsoft-Edge 2 nokta slash soru işareti ux eşittir copilot ampersand tcp eşittir 1 ampersand source eşittir taskbar yazalım. Sonraki diyelim. Dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Komutumuzu doğru yazdık ise Microsoft Copilot açılacaktır. Gördüğünüz gibi. Görev çubuğunda sağ tıklayın, görev çubuğu ayarları. Bu gelen ekranda Windows'ta Copilot ön izleme açık olduğundan emin olun. Bunun simgesini değiştirmek için üzerinde sağ tıklayın, özellikler. Simge değiştir dediğimiz zaman bu şekilde gelecektir. Sistem 32'nin içerisine gittiğimiz zaman yani C Windows System 32 images.dll'yi bulalım. Üzerinde sağ tıklayın. Yol olarak kopyala seçeneğini seçebilirsiniz. Buradan bu yolu silelim. Tırnakları kaldıralım. Enter tuşuna bastığımız zaman tüm simgeleri görebilirsiniz. Buradan dilediğiniz simgeyi atayabilirsiniz. Copilot kullanıcıların yazdığı metni tamamlayabilir, kod yazabilir, çeviri yapabilir, soruları yanıtlayabilir. Şimdi bunları örnekleyelim. Örneğin bir kod yazalım.
Ben kodu yarım olarak yazmıştım. Kodumu tamamladı. Hangi işlevi yerine getirdiğini uzunca açıkladı. Copilot'u tam anlamıyla kullanabilmeniz için Microsoft hesabıyla oturum açmanız gerekir. İkinci bir özelliği sorular yanıtlayabilir ve yarım kalan cümleleri tamamlayabilir. Örneğin Tab tuşuna bastığımız zaman cümleyi tamamlayacaktır. İşlemin devam etmesini istemiyorsanız yanıt vermeyi durdur diyerek işlemi iptal edebilirsiniz. Ayrıca bu uygulamayla Türkçeden İngilizce, İngilizceden Türkçe ve benzeri diller arasında da çeviri işlemi yapabilirsiniz. Copilot uygulamasıyla sınırsız bu şekilde faydalanmak istiyorsanız Microsoft hesabınızla oturum açmanız gerekir, bunu belirteyim. Tarayıcıda nasıl kullanabiliriz? Tarayıcıda kullanmadan önce buradan 3 simgeye tıkladığınız zaman 3 noktaya ayarlar. Buradan ayarlar yapabilirsiniz. Tarayıcıdan iki farklı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu simgeye tıkladığınız zaman bizi tarayıcıda açacaktır Copilot uygulamasını. İkinci bir yöntem ise herhangi bir tarayıcıyı açalım. Adres çubuğuna copilot.microsoft.com yazıp sitesine gidelim. Yine sınırsız faydalanmak için Microsoft hesabınızla oturum açmanız gerekir. Bunu masa üstüne kısa yol olarak nasıl oluşturabiliriz? Tarayıcıyı küçültelim. Bu simge kilit simgesini sürükleyip masa üstüne bıraktığımız zaman kısa yol oluşturacaktır. Daha önce oluşturduğum için bu şekilde hata geliyor. Diğerini silelim hemen. Hemen kontrol edelim. Tarayıcıdan da bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine bu kısma soru sorabilirsiniz, çeviri yapabilirsiniz veya komut yazabilirsiniz. Size kalmış. Not defterine aktarmak istiyorsanız ne yapmak istediğinizi yazıp bu kısımdan başlatabilirsiniz. Not defterine aktarım işlemini yapabilirsiniz. Bunu Microsoft Edge'de nasıl aktif edebiliriz? Tarayıcıyı açalım. Ayarlar. Kenar çubuğuna gelelim. Burada Copilot'u bulalım. Kenar çubuğu düğmesini göster. Aktif olması gerekir. Copilot'u bulalım. Aktif ettiğimiz zaman Microsoft Edge'de de kullanabiliriz. Buraya tıkladığımız zaman Copilot uygulamasını kullanabiliriz. Devre dışı bırakmak istediğimiz zaman yine aynı yere gelip devre dışı bırakabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Microsoft Copilot uygulaması nedir? Nasıl kısa yol oluşturabiliriz? Bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.